Evet, 4 tane Lego toplu Lego açılışı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte toplu Lego açılışı yapıyoruz. Uzun zamandır bayağı Legolarım vardı. Hemen göstereyim. Bu bir doğum günü hediyesi. Bu iki doğum günü hediyesi. Bu üç doğum günü hediyesi. Ve bu 4. Bir sürü Lego var. Ben bunu daha önceden açtım. Birazcık yaptım. Dökelim ve neler başardığıma bakalım. Evet, bunlar açılmamış olan paketler. Bunlara hiç bakmayacağım bu videoda. Çünkü çok karışık. Evet, yapmış olduğum şeylere bakacağız sadece. Buradan bir parça çıkmış ama bir şey olmaz. Evet. Bu motorumuzun ana motoru. Bakın yani döndürünce şey oluyordu. Hı. Bakın. Tam şu dil dönüyor. Motor yani bu. Bunun ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Bunu başka bir Lego setinden yapmıştım. Polis seti. Bu süspansiyon arkadaşlar. Böyle yayı falan takmıştım. Bu da başka Lego setinin. Polis Lego setinin. Burada kılavuzumuz var. Burada tekerlek var. Şöyle. Evet. Bu da başka bir Lego setinin. Yani bir sürü Legom var. Şimdi benim en sevdiğime bakalım. Uf, arkadaşlar bunu aşırı ama aşırı seviyorum. Ama yapılması aşırı zor bir Lego. Yani bu videoda Lego yapmayacağız. Ben Legolarımı tanıtacaktım arkadaşlar. Şöyle bu parçalar kaybolmasın, önemli. Çünkü ara sıra ben Lego'yu yapıyorum. Bu parçaları da kullanacağız o yüzden. Evet. Sadece bende olan Legoları görmenizi istedim. Bu var. Bu var. Bu var. Ve çok sevdiğim ve yaptığım, içinde bunu kaybettiğim Lego. Ve kullanma kılavuzunu da üstüne attım. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel bir Lego tanıtma videosuydu. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.